Yogedo Game kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Hakan. Bugün sizlerle e, erkeklerin küçükken oynadığı oyunları e, videosunu çekeceğim. E, ilk oyunumuz Ofiste arkadaşlar. Başlayalım isterseniz. Bu iki reis tanımayan yoktur. Aa dur dur yanlış yaptım. Ben dedim herhalde skip tuşu falan vardır. Geçeriz orayı diye. Bu arada yeni facecam aldım arkadaşlar. Bak telefon çalıyor. Telefon çalıyor. Hadi hadi hadi. Abi yandık ya. Öldürdü bizi. Öp öp. Şerefsiz fake atıyor bir de. Evet başardık bu sefer. Önemli bir şey değil değil mi? Fake atıyor bir de ya. Ay. Son saniye. Bunun bir de ikisi vardı galiba arkadaşlar. Benim hatırladığıma göre. Ay. Gördünüz mü? <laughs> Evet. Sakin. Abi yandık ya. Ee, bunun hemen ikisini açıp geliyorum arkadaşlar. Bu arada üç yüz otuz puan oldum. İsterseniz ileriki bölümlerde yani böyle kuzenlerimle falan bunların challenge'larını yapabiliriz. Mesela en çok kim süresini falan yapacak diye. Bekleyin beni. Geri geldim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi oyun burada. Şunların ne olduğunu bilmiyorum. Bu kızla herhalde öpüşeceğiz. Bu ikisi oluyor arkadaşlar. Ofiste Aşk iki yazarsanız bulabilirsiniz bunda. Yerim seni. Şerefsiz çocuğuna bak. Abi ama bu öbürü kadar hızlı değil arkadaşlar. Aynen bu öbürü kadar hızlı değil. Herhalde şu kalbi doldurunca, doldurunca full oluyor. Yani başka kıza geçiyoruz diye biliyorum.
Evet, yarıya kadar. Aa, düşüyor. Senin konuşman. Evet. İlk kalbimizi aldık arkadaşlar. Şerefsize bak. Evet. İlk kalbimizi aldık. Kalbin ne işe yaradığını ha, herhalde görünce şans veriyor diye biliyorum. Evet. Blo blo blo. dört yüz otuz puandayız. Bu öbürüne göre daha çok puan veriyor arkadaşlar. Bunu da öğrenmiş olduk. Abi! Görmedim adamı. Neyse arkadaşlar, başka birini daha bulup geliyorum. Neyse arkadaşlar, oyun bulamadım. Ee, neyse bu bölümü bu kadar olsun. Serinin devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum.